Final gününde güzel bir tatlı yaptık. Ispanaklı kek. Bakın şimdi renklere. Renge bakar mısınız ya? Bu acayip, ben etkileniyorum bunun renginden. Gerçekten ve ıspanak kokusu da olmuyor. Muhallebimizin kıvamı bir tık cıvık ama oturacaktır. Ama yani bayağı cıvık olmuş ki tok bir şekilde duramıyor. 2 tane kabartma tozu var kekimizde. Bunda hiç kabartma tozu yok gibi, hiç kabarmamış. Yani bir tık da ıspanak tadı var fazlaca. Vanilyanın onu örtmesi gerekiyordu. Belki oturduğu için, keki pişmediği için olabilir. Bilemedim. İnşallah en güzel kekimiz bu değildir. Olmamış. Muhallebisi çok güzel. Acaba bir tık daha koyulaşır mı bilemedim ama yani şu an yediğim muhallebi şahane. Kıvam olarak da pütürsüzlüğü olarak da çok iyi. Keki 1'e göre daha iyi kabarmış ama bence daha daha iyi kabarabilirdi, anlamadım yani. Şu altta kalan fena gözükmüyor ama çiğlik yok içinde en azından ve güzel de bir kek tadı var. Rengi de çok güzel. Üçüncü tabağımız muhteşem. Çok iyi olmuş keki. Pufur pufur kabarmış. Ispanak tadı kalmamış. Muhallebisinin kıvamı ve pütürsüzlüğü çok iyi. Bütünleşmiş yani tabak. Şu ikisi direkt gözümden düştü. Şahane de bir rengi var. Gerçekten göz göz kabarmış keki. Tebrik ediyorum kimse. Son tabağımız. Muhallebisi koyu olmuş ama tadı çok güzel. Pürüzsüz de bir muhallebi olmuş ama son kayınvalideye kadar taş gibi olur. Benim yediğim güzel, fena değil. Kekini de güzel kabartmış, pofurdatmış. Yani muhallebisini saymazsak fena değil. Bir tık da ıspanak tadı var mı acaba? Böyle bir ağzımda ıspanak tadı kalmadı değil. Ama güzel de kabarmış. En çok kafamı o tabak karıştırdı. Önce şu bir vereceğimden başlayayım. Hiçbir şekilde keki kabarmamış maalesef. Muhallebisi de oldukça cıvık. 1 puan. İkinci tabağımız her şeyi fena değildi. Ortalama muhallebisi de keki de. O yüzden 3 alsın. 2 yıldızlı 5. Üçüncü tabağımız alsın. Gerçekten keki ne olması gerekiyorsa öyle olmuş. Muhallebisinin de kıvamı şahane olmuş. Dördüncü tabağımızın da Muhallebisi çok koyu ama keki çok güzeldi. Ona da sadece 2 puan vereceğim. Şuradayken açmaya başlayayım. Final günündeyiz. Tabaklarımız da çok yakışmış keklerimize. Final gününde bakalım kimlere kaç puan gidiyor. Hazırsanız sahibini öğrenelim. Yeşim. Güzel bir kek yapmış Yeşim. Tebrik ediyorum. Burada da muhallebisi, keki güzel bir gelinim var. 3 puan aldı. Bakalım o kim? 3 puanım işte önümdeki bu tabak. Peki sahibi Tuğba. Şimdi yıldızım, ben lezzetin kraliçesiyim diyen Aleyna mı yoksa Melek mi? Bir verdiğimle arasında dağlar kadar fark var. Gerçekten bir verdiğim neden öyle bir kek yapmış anlamadım. Hadi bakalım hangisi acaba, Aleyna mı, Melek mi? Aleyna. Tebrik ediyorum Aleyna'yı, gerçekten çok şaşırtıyor beni son zamanlarda. Aferin ona. Melekçim söndürmüş ya açtı kapadı fırınını, bir şeyler gelmiş başına. Kendine güvenen gelinler, hodri meydan.
Yemek dersi verilir. Müracaat.
Neymiş? Benim gelinim şampiyon değil, şampuan bile olamazmış.
Ben şampiyonum.
Ne demek? Bu altınları sadece en iyiler kazanacak.
Baksana nasıl güzel.
Başvurun, bu altınları siz kazanın.
Sen de başvur, yüzlerce çeyreği, onlarca altın bileziği sen kazan.